Dünyadaki okyanusların yalnızca yüzde beşi keşfedildi. Diğer taraftan fevkalade büyük olan dış uzayın henüz yüzde sıfır virgül sıfır birini bile keşfedemedik. Yine de öğrendiğimiz şeyler akılları baştan alıyor. Hadi bir bakalım. Dünyanın iki bin on dokuzda bir metre genişliğinde mini bir ayı daha oldu. Ayımız onu dünyanın yörüngesine çekmiş ve bu minik ay en az bir yıl orada kalmıştı. Jüpiter'deki büyük kırmızı leke günümüze kadar en az dört yüz yıldır dinmeyen dev bir fırtınadır. İlk keşfedildiği zamanlarda gezegenimizden üç kat büyüktü. Bugün uzayda görebildiğimiz en uzak nokta on üç virgül iki milyar ışık yılı uzaktadır. Hubble Uzay Teleskobu'nun o uzaklıktan tek bir görüntü alması tam on yıl sürdü. Evrenin on üç virgül yedi milyar yaşında olduğu düşünülüyor ama evren durmadan genişliyor. Şu anda büyük olasılıkla doksan üç milyar ışık yılı çapında. Ancak bu sadece evrenin gözlemleyebildiğimiz kadarıdır. Bilim insanları gözlemlenebilen evrenin ötesinde trilyonlarca ışık yılı genişlikte uzay olduğuna inanıyor. Kuyruklu yıldızların güneş sistemimize Oort bulutundan geldiği düşünülüyor. Oort bulutu bize güneşten iki bin kat daha uzakta bulunan kuramsal bir asteroid tarlasıdır. Kara delikler tamamen kara değildir. Kendilerine has zar zor görülebilen bir renkleri vardır. Atmosferinde bulunan yüksek miktarlardaki manyetik toz nedeniyle Mars'ta gün batımları kirli mavi renkte olur. Güneş sistemindeki en büyük asteroidin adı Vesta'dır ve bu asteroid öyle büyüktür ki ona bazen cüce gezegen bile denir. Güneş dışındaki en yakın yıldıza yapılacak yolculuk ticari bir uçakla beş milyon yıl sürerdi. İşte ben buna uzun mesafeli uçuş derim. Samanyolu galaksisinin bir ucundan öbür ucuna ışık hızıyla gitmeniz yaklaşık yüz bin yıl sürerdi. Uçakla gitseniz tek ekrana sığamayacak kadar çok sıfır olurdu. Güneş içine yaklaşık bir milyon dünya alabilir ama Güneş'ten bin yedi yüz kez daha büyük olan U Y Scuti adında bir yıldız daha var. Uzaydaki neredeyse her şey diğer şeylere kütlesel çekimle bağlıdır. Yıldız sistemleri galaksilerin parçalarıdır. Galaksiler kümelerin, kümeler de süper kümelerin parçalarıdır. Evrendeki bilinen en büyük süper küme Hercules Corona Borealis Büyük Duvarı'dır. <laughs> Ne isim ama! Bu süper küme on milyar ışık yılından daha geniştir. Güneş sistemindeki en büyük doğal oluşumların hepsi Mars'tadır. Everest'ten üç kat yüksek bir dağ, Büyük Kanyon'dan neredeyse yedi kat uzun bir kanyon ve Amazon Nehri'nin yarısını sığdırabileceğimiz bir krater var.
En tutarlısı büyük patlama teorisi olsa da araştırmacılar hala bu teorinin aleyhinde kanıtlar buluyor. Mesela bir teoriye göre bütün evrenin etrafında döndüğü bir eksen var. Bu eksene hak ettiği şekilde şer ekseni adı verilmiş. Neredeyse her büyük galaksinin merkezinde bir süper kütleli kara delik vardır. Hatta bizimkinde de vardır. Kara delikler sadece yıldızları ve gezegenleri çekmez. Diğer kara delikleri de çekerek sonunda birleşip çok daha büyük kütleli tek bir kara delik haline gelirler. Kara deliklerin dönüş hareketi ve muazzam çekimi bazen uzaya cisim parçaları saçmalarına neden olur. Bu parçacıklar hemen hemen ışık hızında hareket eder. Büyük çekim merkezi denen bir şey var. Bu galaksimizin dışında görünmeyen ama Samanyolu galaksisini ve daha bir sürü galaksiyi kendine çektiği bilinen bir kütlesel çekim anomalisidir. Neptün'deki rüzgarların hızı saatte iki bin altı yüz kilometreyi bulur ki bu ticari bir uçaktan üç kat daha hızlıdır. Ayın güney kutbunda sıcaklık eksi iki yüz otuz sekiz dereceyi bulur ki bu bütün güneş sistemindeki en soğuk bölge olabilir. Satürn'ün yoğunluğu sudan daha azdır. Yani Satürn'ü dev bir havuza atsak yüzerdi. Jüpiter'in uydusu Europa kalın bir buz tabakasıyla kaplıdır. Fakat onun altında engin bir su deryası vardır ve derinliği yüz altmış kilometreyi bulur. Daha önceleri su buzuna nadir rastlanıldığı ve sadece dünyada görüldüğü düşünülürdü. Oysaki su buzu Güneş sisteminin her yerinde, hatta Merkür ve Ay'da bile bulunabiliyor. Satürn'ün muhteşem halkaları uydularından biri parçalandıktan sonra enkazının oluşturduğu bir kuşaktır. Jüpiter, Neptün ve Uranüs'ün de Satürn'ünki kadar muhteşem olmasa da halkaları vardır. Hatta bazı asteroidlerde bile halka olur. Güneş sisteminde varlığı doğrulanan sekiz gezegen var. Fakat kanıtlar dokuzuncu bir gezegenin daha olabileceğini gösteriyor. Sadece henüz onu keşfetmedik. Organik madde birçok kuyruklu yıldızda bulunduğuna göre dünyaya kuyruklu yıldızlarla gelmiş olabilir. Satürn'de de tıpkı Jüpiter'de olduğu gibi hiç bitmeyen bir fırtına var. Ancak onu özgün yapan bir özelliği de şekli. Fırtınanın altı belirgin kenarı var. Güneş sistemindeki bilinen hiçbir uydusu olmayan gezegenler sadece Merkür ve Venüs'tür. Jüpiter'in yörüngesinde bilinen yetmiş dokuz uydusu var. Bu uyduların en büyüğü Ganymede ve bu uydu Merkür'den bile daha büyük. Daha önce Samanyolu galaksisinin bir kuşak olduğu düşünülüyordu ama artık spiral bir galaksi olduğunu biliyoruz. Ay'daki ayak izleri yok olmaz. Rüzgar esmediği için yüzeyden silinmez.
Beyaz deliğin yani kara deliğin tersinin olduğuna dair teorik bir olasılık var. Dışarıdan hiçbir şey beyaz deliğe giremez ama ışık ve madde onun içinden kaçabilir. Neptün'ün bir uydusu olan Triton, gezegenin etrafında ters yönde dönüyor. Bunu yapan tek uydu o ve kimse neden yaptığını bilmiyor. Uzayda trilyonlarca yıldız olmasına rağmen gökyüzünde onların sadece küçük bir kısmını görebiliyoruz. Plüton'un uydusu Charon, yörüngesinde döndüğü gezegenin yarı boyutundadır. Bu yüzden Plüton kendi ekseninin dışında bir noktanın etrafında dönüyor. Gezegenler, yıldızlar arası toz ve galaksilerin hepsi dahil uzaydaki tüm cisimler evrenin yaklaşık yüzde dördünü kaplar. Geri kalanı görülemeyen ve tam olarak anlaşılamamış olan karanlık madde ve karanlık enerjidir. Karanlık akış, galaksilerin ve galaksi kümelerinin rastgele olmayan varsayımsal bir hareketidir. Bu, bilim insanlarının büyük patlama teorisinden şüphe duymalarına yol açan bir diğer gizemdir. Bize en yakın galaksi Andromeda'dır ve iki buçuk milyon ışık yılından daha uzaktadır. Uzayda hiç hava olmadığı için ses yol alamaz. Yani uzay tamamen sessizdir. Peki bilim kurgu filmlerinde duyduğunuz tüm o patlama ve roket gürültüleri nedir? <laughs> Onlar mı? Tabii ki gerçek değil. Yine de uzayı duyabiliriz. Uzay manyetik dalgaları ve plazma dalgalarını sese dönüştürür. Samanyolu galaksimizin merkezinin tadı ahududu gibidir. <laughs> En azından bize söylenen o. Merkür hala küçülüyor. Yani henüz oluşumunu tamamlamadı. iki bin dörtte yüzde otuzu elmas olan bir gezegen keşfedildi. Güneş öyle büyüktür ki Güneş sistemi Güneş'in kütlesinin yaklaşık yüzde doksan dokuzunu oluşturur. Cam, asit, eriyik demir ve elmas yağan gezegenler var. Öyle bir gezegende daha sağlam bir şemsiyeye ihtiyacınız olur. Venüs'te bir gün bir yıldan uzundur. Gezegenin kendi etrafında dönmesi iki yüz kırk üç dünya günü sürer. Oysa Güneş'in etrafındaki tam dönüşünü iki yüz yirmi beş günde tamamlar. Uzay tamamıyla soğuk değildir. Doğrudan yıldız ışığında kavurucu bir sıcaklıkta olabilir. Galaksilerin ve galaksi kümelerinin bizden milyarlarca ışık yılı uzaktaki hareketi, görünen evrenin dışında son derece muazzam bir cisim bulunduğunu düşündürür. Milyarlarca yıl sonra evrenin genişlemesi nedeniyle uzay öyle ıssızlaşacak ki artık gökyüzünde yıldızları göremeyeceğiz. Gökbilimciler asteroidlerin dünyaya yaklaşmakta olduğunu önceden bilebilirler. Ama bunu belli oranda ve ancak yeterince yaklaşınca yapabilirler. Samanyolu galaksisi ve Andromeda galaksisi yaklaşık dört milyar yıl içinde çarpışacak. Fakat biz büyük olasılıkla farkına bile varmayacağız. beş milyon yıl kadar önce galaksimizin merkezindeki süper kütleli kara delik içinden bir yıldız fırlattı. Şimdi o yıldız Samanyolu galaksisinde oradaki herhangi bir yıldızdan on kat daha hızlı dolaşıyor.
Bir yıldızın yörüngesinde olmayan ve amaçsızca dış uzayda dolaşan gezegenler var. Bazı yıldızlar daha uzun süre ışık saçmak için diğer yıldızların enerjisini alır. Nötron yıldızları uzaydaki en küçük, yine de en ağır cisimlerden biridir. Genellikle çapları on dokuz kilometre civarındadır ama Güneş'ten birkaç kat ağır olurlar. Bir de saniyede altı yüz kez dönerler. Soğuk kaynak aynı metalden iki parçanın herhangi bir sorun ve sıcaklık olmadan birleştiği bir olaydır. Uranüs yana yatık olduğu için bu gezegende kırk yıldan uzun süre yaz olur ve ardından kırk yıl kış yaşanır. Sadece bizim galaksimizde yaşamı destekleyebilecek yaklaşık beş yüz milyon yıldız vardır. Bazı bilim insanları çoklu evren teorisine inanır. Bu teoriye göre kendi evreninizin dışında birçok evren varyasyonu olması muhtemeldir. Evren sadece genişlemekle kalmıyor, giderek artan bir hızla genişliyor. Bunun sorumlusunun kara enerji olduğu düşünülüyor. Uzaydaki mikrodalgalar o büyük olayın uzaktaki yankılarından oluştuğu için büyük patlamanın varlığını biliyoruz ya da en azından tahmin ediyoruz. Dünyadan on milyar ışık yılı uzakta uzayda yüzen bir su bulutu var. Bu bulutun hacmi dünyadaki okyanusların yüz kırk trilyon katından fazla. Bir teoriye göre Ay bir zamanlar dünyanın bir parçasıydı. Ancak dış uzaydan gelen bir darbe yüzünden koptu. Son olarak olur da Ay'da iki golf topu bulursanız o toplar Alan Shepard'a aittir. Onları geri istiyordu. Pekala, bugün yeni bir şey öğrendiyseniz bu videoyu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Burada beğeneceğinizi düşündüğüm başka harika videolar da var. Tek yapmanız gereken sol ya da sağ videoya tıklamak. Hayata olumlu bakın.